Ve askerliğin namusunu, ve askerliğin namusunu, Türk sancağının şanını, Türk sancağının şanını canımdan aziz bilip feda edeceğime, seve seve hayatımı feda edeceğime, namusum üzerine and içerim. Esas duruş.
Her Türk'ün asker doğduğunu bir kere daha gösteren bu kıymetli evlatlarımıza şükranlarımı sunuyorum. Onları bugünlere getiren, yetiştiren annelerinin ellerinden, babalarının gözlerinden öpüyorum. Hayatta hiçbir şeyin engel olmadığını gösteren en önemli şeylerden biri bu kardeşlerimizin bugün sembolik de olsa askerlik görevlerini yapabiliyor olmalarıdır. İnşallah bugün askerliklerini yaptırdığımız gibi yarın bu spor salonunda onları spor yaparken de görmek istiyoruz. Okullarda görmek istiyoruz. İş hayatında görmek istiyoruz. Değerli kardeşlerim, hepinizden Allah razı olsun.
Engelli kardeşlerimizin de askerlik kıyafetlerinden bugün bu yemin töreninde bizleri çok gururlandırmışlar.
Askerlik sadece üniforma giymek değil. Aynı zamanda fedakarlık, disiplin, vatan sevgisi ve sorumluluk demektir. Bugün aramızda bulunan ve duygularını yüreklerinde taşıyarak yemin eden evlatlarımız bu kutsal görevi yerine getirmenin haklı gururunu yaşıyorlar. Onların bu heyecanı bizlere millet olarak ne kadar güçlü ve kenetlenmiş bir toplum olduğumuzu bir kez daha gösteriyor.